A R E N T V'den hepinize merhabalar. Günün öne çıkan iki önemli gelişmesini sizlerle paylaşacağım. Başlıklarımız şu şekilde değerli dostlar. Ee, Arap bir e, haber ajansı bugün geçtiği haberde e, Suriye ordusuna entegre olacak olan e, Suriye Demokratik Güçleri D S G'nin üst düzey üç komutanın ismini vererek e, Suriye ordusunda görev alacaklar e, haberini geçti. Bu haberde e, dikkat çeken e, detaylar ise e, üç ismin verilmesi ve bunu e, D S G kaynaklarına dayandırmasıydı. D S G'den konuya ilişkin bir açıklama var. E, bu iki haberi peş peşe sizlere aktaracağım. Bağlantılı olarak e, tek haber olarak aktaracağım değerli dostlar. İkinci haberimiz de P K K yöneticilerinden Duran Kalkan'dan çarpıcı açıklamalar geldi. Duran Kalkan'ın açıklamalarından mesela dikkat çekici açıklamalarından bir tanesi de e, karşıtlarımız kaygılanmasın, P K K'ye geri dönüş asla olmayacak dedi. Ve birçok önemli açıklaması var. Onları da sizlerle paylaşacağım. İlk haberimizle başlayalım. Ee, ekranda da gördüğünüz gibi e, Arap bir e, kanal El Arabiya Net e, Ajansı e, üç D S G'li komutanın ismini verdi. E, El Arabiye'ye konuşan Suriyeli resmi ve D S G'li kaynaklar görüşmelerin on Mart anlaşmalarının maddelerinin uygulanmasında ilerlemeye odaklanacağını, buna D S G'nin Suriye ordusuna entegrasyonu e, ve komutanların askeri kurum içinde resmi görevlere atanması dahil olduğunu belirtti. D S G'li kaynaklar e, D S G'nin Suriye ordusuna tek bir blok halinde dahil edilmesi konusunda anlaşmaya varılmasının ardından Suriye Savunma Bakanlığı'nda görev alacak üç askeri komutanın isimleri de ajanda açıklandı. Ajansta açıklandı. Söz konusu kaynaklar Suriye ordusunun e, tümen ve tugaylardan oluştuğunu ve bu nedenle D S G'nin de en az bir tümen ve iki tugay ile entegre edileceğini belirtti. Ajansa göre D S G'nin e, bu tümen ve tugaylara liderlik edecek üç yetkilisi Lokman Halil, Çiya Kobani ve Cemil Kobani olarak ekranda da fotoğraflarını e, gördüğünüz kişiler olduğunu iddia etti. Bu e, iddialara ilişkin e, D S G'den açıklama geldi değerli dostlar. D S G de e, yaptığı açıklamada e, bu durumu aslında yalanlıyor ve bu yalanlama şu ifadelerle yapılıyor. Rojava Özerk Yönetimi Eş Başkan Yardımcısı Bedran Çiya Kürt ise Şam ile on Mart Anlaşması'nın uygulanması için müzakerelerin devam edeceğini belirterek anlaşma maddelerinin uygulanmasının yıl sonuna kadar uzayabileceğini söyledi. El Yevm kanalına konuşan Çiya Kürt, Birleşik bir Suriye için Suriye halkının tüm bileşenlerinin haklarını koruyan ademi merkeziyetçi bir yönetim sisteminin uygulanması gerektiğini Ve Şam'ın e, merkezicilik konusunda ısrarının müzakerelerin e, tıkanmasına yol açtığını ifade etti. Çiya Kürt Suriye ordusunda görev yapacak komutanların isimlerinin e, belirlendiği yönündeki iddiaları ise doğru olmadığını söyledi. E, Numedya yirmi dört'te konuşan D S G Genel Komutanlık üyesi Sipan Hamo da müzakerelerin başından bu beri, e, beri e, demokratik entegrasyon ve tüm Suriye güçlerinin birliği e, desteklediklerini söyledi. Evet değerli dostlar, D S G bir anlamda açıklanan bu iç, e, üç ismi e, yalanlıyor ve bu haberle e, no, noktalıyoruz bu haberi değerli dostlar. İkinci haberimize geçelim. İkinci haberimiz de e, P K K e, yöneticilerinden Duran Kalkan'ın önemli açıklamaları var. Abdullah Öcalan Sosyal Bilimler Akademisi üyesi Duran Kalkan, Medya Haber T V'de yaptığı değerlendirmede Öcalan'ın öncülüğünde yürütülen barış ve demokratik toplum sürecinde yeni bir aşamaya geçişin gündemde olduğunu belirtti. Türkiye siyasetinin iyi bir sınav vermediğini ve sürecin başarısının Türkiye'nin demokratikleşmesi açısından zorunluluk olduğunu ifade eden Kalkan, A K P ve M H P'nin söylem ve pratikleri arasında tutarsızlık olduğu dile getirerek biz kendi anlayışımız, teorimiz ve stratejimizle adım atıyoruz dedi. Bize gelen bilgilerde en son Aile ve DEM Parti heyetiyle Önder Apo'nun yaptığı görüşmeden yansıyan bilgilerde İmralı'daki duruma ilişkin fazla bir değişikliğin olmadığı e, içeriyordu. Açıkça söylediler. İmralı'daki durumda herhangi bir değişiklik yok dediler. Ki bu çok önemli. Önder Apo'nun fiziki özgürlüğü olmadan e, çalışma ve yaşam koşulları özgürlük yönünde e, değiştirilmeden süreci e, Kürt tarafı daha nasıl yürütebilir? Diğer yandan komisyonun çalışmaları yönünde de bir e, yenilik olmadı. Biraz umut verdiler. O kadar. Görüşme, e, tartışma, görüş alışverişi yaptılar. Gerçekten siyasi yaklaşım da gösterselerdi, e, yani Kürt sorunun çözümü Türkiye'nin demokratikleşmesi temelinde yeni bir hukuki çerçeve oluşturma e, esası üzerinde görüş alışverişi yapsalar, kamuoyunu yönlendirseler, bilinçlendirseler, birlik yaratmaya çalışsalardı bu tartışmalar anlamlı olurdu. İktidar kanadı e, parçalılığını sürdürüyor. A K P Genel Başkanı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir şeyler söylüyor. A K P yönetimi bir şeyler söylüyor. A K P'ye yakın basın yüz seksen derece tersini yazıyor, söylüyor. Yani farklı farklı görüşler var. Bir karışıklık e, yaratıyorlar, muğlaklaştırma oluyor aslında, anlamadık dedi. E, gereken de, e, gerçekten de Devlet Bahçeli bir çıkış yaptı. Sorumluluk üstlendi. Kendisi de ifade etti. Herkes de böyle değerlendirmek e, istedi. Ama söyleminin e, gerekleri pratikte yerine gelmiyor. A K P'nin yönetiminin söyledikleri de yerine gelmiyor. E, böyle olunca o söylemler de havada kalıyor. Sadece yapılan kamuoyunda olumlu intiba bırakan, izlenim yaratan gelişmelere e, ortak olmak gibi bir özellik taşıyor. Bizim yaptıklarımıza ortak oluyorlar. Bizim yaptıklarımıza iyi deyip ortak olacaklarına kendileri bir şeyler yapsın. Diğerini biz yapıyoruz. Hiç kimsenin istemi doğrultusunda falan da değil. Herhangi bir zorlama da yok. Biz her şeyi kendi anlayışımız, teorimiz, stratejimiz temelinde yapıyoruz. Bütün bunların hepsi Kürt özgürlüğüne, Türkiye'nin demokratikleşmesine bağlılığımız, inancımız gereği e, yapılıyor, adım atılıyor. Fakat gerçekten de Türkiye siyaseti iyi bir sınav vermiyor. Bu siyaset yakın gelecekte çöker. Bir de e, mahkum edilir. Açık ifade ediyorum. Sürmez çöker, mahkum edilir. Nasıl mahkum edilir? M H P söyledi yapmadı derler. A K P'nin her şey elindeydi. Her şeyi iktidarına bağladı derler. C H P Cumhuriyet'in kurucu bir partisiyim diyor. İyi de Cumhuriyet kurulduğu zaman nasıldı, şimdi nasıl? Kurulduğu zamanın özelliklerini anlamamış, şimdi de anlamamış, iktidarla iktidar kavgası yarışı veriyor. Ortaya bir demokrasi programı, bunun ittifakı ve mücadelesi koyamadı. Dolayısıyla ikinci aşamaya geçme, ikinci aşamanın gereklerini yerine getirmeye e, bir e, sıkıntı var. Hala sancı var. Önder Apo ve bizler kararlıyız. Çalışıyoruz, yani mücadele ediyoruz. Herkes de etmeli, e, bu durumu görmeli. Şu anlaşılıyor. İkinci aşamanın e, geliştirilmesi öyle birilerinin karar vermesiyle olmayacak. Sürecin toplumsallaşması ve toplumun mücadele ederek e, bu engelleri aşması e, gerçekleşecek. Onun için herkesi süreci doğru anlamaya ve etkin mücadele etmeye çağırıyorum. Bir defa şunu söyleyelim. Bu süreç birçok alternatifli yoldan tercih edilen bir tanesi değil. Olmazsa olmaz bir süreç. Yani bu sürecin başarısı dışında Kürtlerin Türkiye'nin özgür ve demokratik bir geleceği yok. Şunu ifade etti Önder Apo, e, Apo'da. Biz de tartışmalarımızda bunun ne demek olduğunu çok iyi anladık. Ya bu sürecin getireceği barış ve demokratikleşmedir e, ki bunun Kürt varlığının ve demokrasinin kabul edilmesi temelinde gerçekleşmesidir. Ya da felaket, yani büyük e, kaybetmedir. E, sanki bunu biz kendi kendimize bir şey istiyormuşuz gibi algılıyorlar. Verelim mi, vermeyelim mi? İşte Kürtlere şunu verelim, P K K'ye bunu verelim mi? Yani Türkiye'nin demokratikleşmesini istiyoruz. Bu demokratikleşen Türkiye'de biz olmayacağız ki sadece.
Türkiye toplumunun hepsi yaşayacak. Dolayısıyla kimseden bir şey istemiyoruz. Zorda kalmışız da herhangi bir şey olsun demiyoruz. Öyle anlayanlar yanılıyor. Hiç e, gerçekleri görebilmiş değiller. Biz hiç kimseyi e, korkutmak da istemiyoruz. Hiç kimseden öyle bir şey beklediğimiz, istediğimiz de yok. Ama Kürtler Türkiye felaketle karşılaşmasın istiyoruz. Yani ağır sonuçlar yaşanmasınlar, e, yaşamasınlar. Bütün bu gelişmeler karşısında Türkiye'nin sağlam durmasının, ayakta kalmasının tek yolu var. Kürt özgürlüğü, Türkiye'nin demokratikleşmesi. Önder Apo'nun sunduğu barış ve demokratik toplum çağrısının başarısı, kazanması, bu bir tercih değil, bir zorunluluk. Demokratik gelecek için bir zorunluluk. Bunun ötesi felaket. E, sonunun ne olacağı belli olmayan bir çelişki ve çatışma yumağı. Bunu görmek çok zor mudur? Biraz gözlerini açsınlar, kafayı çalıştırsınlar. Bu kadar köklü ve e, çok fazla e, süreç böyle bir süreç. E, Duran Kalkan son olarak da şunları dile getirmiş. Neyi söylemek istiyorum bu durumda diyerek yeni bir süreç bir tercih değil. Bunu tercih ettik, olmazsa öteki de tercih ederiz diye bir durum yoktur. Tek süreç ya başarıya gidecek ya başarıya gidecek. Başarıya gitmezse felaket olacak. Bu nedenle biz kararlıyız bu konuda. Bu sürecin başarısı için ne gerekiyorsa yapacağız. Her türlü mücadeleyi yürüteceğiz. Artık gerisi yok. Eskiye dönüş olacağını e, bekleyenler hayal görüyorlar. En büyük bu olumsuzluklarla onlar karşılaşacaklar e, diyor e, Duran Kalkan. Eskiye dönüş yok derken e, bütün haber ajansları bunu P K K'ye e, geri dönüş olarak e, okudu değerli dostlar. Bunu net bir şekilde belirtmek isterim. Geldik bir yayınımızın daha sonuna. Videolarımızın öne çıkmasını sağlamak için başta bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Bir daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.